Evet arkadaşlar, sizin için Ozmo'nun burgerini deniyoruz.
Geliyorum. Hemen yardımcı olayım ben de sana.
Evet.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Bunlar biraz nedense çok zor açılıyor.
Evet.
Evet. Dikkatli ol anne.
Açamadım. Aa, burada yeri varmış ve ben sonradan fark ettim.
Acaba başka yer var mı?
Evet, sizler için şimdi göstereyim hemen.
Hadi bakalım.
Şöyle tatlı mı tatlı minnoş minik burgerler.
İçinde çikolata da var.
Al bakalım. İçinde evet çikolata parçacıkları var.
Al abiciğim.
Hadi bir tane alayım.
Hadi bakalım. Bundan ben yemek istemiyorum. Size afiyet olsun. Evet, yiyin ve puanları alalım sonra hemen.
Hmm.
On üzerinden on.
Ben de on üzerinden on veriyorum.
Çok beğendiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki ürünümüze hemen geçiyoruz.